Brakial plexus felci olan çocukların rehabilitasyonu optimal fonksiyonel geri dönüş elde etmek için bebeklik döneminde başlamalıdır. İlk iki hafta çocuğun etkilenen omuz ve kollarında ya yaralanmadan ya klavikular ya da humeral kırıkla ilişkili bir durumdan dolayı bir miktar ağrı olabilir. Ebeveynlere kolun daha fazla çekme kuvvetine maruz kalmaması için çocuğu giydirme teknikleri öğretilir. Uygun bilek pozisyonunu korumak ve koldaki ilerleyici kontraktür riskini azaltmak için atel kullanımı da gerekebilmektedir. Tedavi süreci brakial plexus felci bir çocukta semptomların yönetimi açısından çok önemlidir. Bu süreçte hekimin rolü programa rehberlik etmek ve daha fazla tıbbi veya cerrahi müdahale ihtiyacına ilişkin kritik kararlar vermektir. Fizyoterapist tarafından tasarlanan ve uygulanan kapsamlı bir tedavi programı da konservatif olarak tedavi edilen çocuklar kadar cerrahi müdahale gerektiren çocuklar için de gereklidir. Tedavi süresince çocuk normal gelişim ve yaşa uygun beceriler temelinde değerlendirilmelidir. Bu değerlendirmeler aynı zamanda pasif ve aktif eklem hareket açıklığı, her bir kas veya kas grubunun gücü ve etkilenen tarafın diğer taraf ile duyarlılık, duruş ve fonksiyonel beceri düzeyi yönünden karşılaştırılması gibi ayrıntılar da içermelidir. Kapsamlı bir terapi programı eklem hareket açıklığı egzersizleri, aktif hareketin kolaylaştırılması, kuvvetlendirmeler, duysal farkındalığın artırılması ve çeşitli yeni becerilerin elde edilmesinden oluşmaktadır. Genel hedefler fonksiyonel sonuçları optimize etmek ve kemik deformiteleri ile eklem kontraktürlerini en aza indirmeye odaklanmaktadır. Eklemde meydana gelen hareket kayıplarını önlemek için pasif ve aktif germe, esneklik aktiviteleri, miyofasyal gevşetme teknikleri ve eklem mobilizasyonu uygulanmaktadır. Eğer önlem alınmazsa bu kontraktürler ilerleyici kemik deformitesi ve omuz çıkığına yol açabilir. İç rotatör kasların erken ve düzenli bir şekilde gerilmesi bu riski en aza indirmektedir. Omuz göğüs hizasında addüksiyonda ve dirsek doksan derece fleksiyonda iken yapılan dış rotasyon özellikle subscapularis olmak üzere iç rotatörlerin ve ön omuz kapsülünün maksimum esnemesini sağlar. Aktif hareketlilik ve güçlendirme de en baştan beri yaşa uygun bir şekilde geliştirilmelidir. Çocuk büyüdükçe standart güçlendirme egzersizleri kullanılır ve belirli fonksiyonel beceriler üzerine yoğunlaşılır. Ayrıca kolun statik ve dinamik splintlenmesi, kontraktürleri azaltmak, daha fazla deformiteyi önlemek ve bazı durumlarda harekete yardımcı olmak için seçenekler arasında bulundurulmaktadır. Splint kullanımının dikkatli seçimi ve zamanlaması istenen etkinin optimizasyonu için esastır.
Yine bantlama teknikleri terapist tarafından skapulohumeral instabiliteyi kontrol etmek ve dolayısıyla gelişmiş omuz hareketliliğini desteklemek için kullanılabilir. Duysal farkındalık aktiviteleri de aktif motor kabiliyetleri arttırmanın yanı sıra etkilenen kolun ihmalini en aza indirmek için yararlıdır. Masaj uygulamaları ve etkilenen kola görsel dikkat çekilmesi oyuna ve günlük aktivitelere kolayca dahil edilebilir. Bunun yanında etkilenen kolla farklı pozisyonlarda ağırlık taşıma aktiviteleri sadece gerekli proprioseptif girdiyi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda iskelet gelişimine de katkıda bulunabilmektedir.